Babadağ'a doğru yükseliyoruz. Aşağıda Ölüdeniz'in
Eşsiz manzarası.
eşsiz manzarası. Ufak grubumuz. Bak. Babadağ'a doğru çıkıyoruz. Kekik kokuları geliyor. Kekik var. Şu Ümit'i bir yakalayalım. O biraz hile yapıyor. Yeşim nasıl gidiyor?
İyi. Az kaldığını umut ederek. Burada doğal merdivenler olmuş.
Evet.
Kestirmeci. Kesin yapıyorsun.
Bu arada Ümit kesme atmakla meşgul. Pardon.
Aşağısı daha güzel ama.
Aşağısı ağaçlıklı.
Ama burası eski yol.
Zirveye yaklaştıkça babalar görünüyor. Ve aşağıda Ölüdeniz'in yine muhteşem manzarası.
Aman! Amanın! Her şey olmaz ki.
Evet, öyle yükseliyoruz.
Çok yürünen bir yol olduğu için çok rahat yürünebiliyor. Karya yolu gibi değil. Yol oldukça belirgin. Yürüyen çok fazla. Sürekli birileriyle karşılaşıyorsunuz. İşaretler fazla sık olmasa da çok yürünen bir yol olduğu için kaybolmak pek mümkün değil. Şimdilik bu kadar.